Selamünaleyküm baba. Ne yaptın?
Aleykümselam oğlum.
Bayağı da acıkmışım ya. Baba, dolap bomboş. Hiçbir şey yok. Ne yiyeceğiz?
Tövbe estağfurullah. Oğlum hangi parayla dolduralım dolabı? Aldığımız bir emekli maaşı, onu da gördüğümüz yok zaten.
Ah ulan ah. Bir işimiz olsaydı şimdi böyle mi olurdu?
Sahi iş bulabildin mi?
Ne gezer baba? Memlekette iş mi kalmış?
Bak sen, bu kadar çalışan nasıl iş buluyor?
Onlar ayrı, ben ayrı baba. Ben öyle her işi yapmam.
Bu kafayla inşallah bir iş bulursun oğlum.
Bulurum bulurum, merak etme. Ben gideyim biraz daha iş bakayım.
He he, bulursun bulursun. Bok bulursun.
Ne yaptın, iş bulabildin mi?
Yok be, ne işi? Sanki kara borsa oldu. Peki sen ne yaptın? İş bulabildin mi?
Yok ya, ben de iş bulamadım. Ne işi?
Desene sürünmeye devam.
Evet sayın seyirciler, Osuruk TV olarak bir vatandaşımıza daha mikrofon uzatıyoruz. Buyurun efendim.
Anlamadım. Onsuruk TV mi?
Evet efendim, yeni bir kanalımız. Sizce işsizlik var mıdır?
Katiyen yok efendim. İş beğenmeyenler var.
Anladım. İlginç bir yorum. Peki sizce çözüm nedir efendim?
Galiba haberciler. Bakalım bir.
Bakalım. Hayırdır hemşerim? Ne haberi bu?
Özel bir haber efendim. Size de soralım. İşsizlik var mıdır?
Olmaz olur mu efendim? Mesela ben iş arıyorum, işsizim.
Hadi be oradan. Ne işsizliği? Sizin gibiler iş beğenmiyorlar. Öyle değil mi Onsuruk şey? Onsuruk TV.
Ya sen karışma be hemşerim, sana mı sorduk?
He he, işinize gelme değil mi? Allah bilir cebinde kaç liralık telefon var senin.
Ne telefondan bahsediyorsun hemşerim? Yoksa bu takızdan mı?
Bak ben boşuna demiyorum. İşsizlik yok. İş beğenmeyenler var.
Allah Allah, adama bak ya. Hangi alemde yaşıyor?
Biz telefona kontrol alıyoruz, bu adam telefondan bahsediyor. Hadi gidelim ya. Çek sen de şu mikrofonu. Usuruk mudur, osuruk mudur?
Ne o? İş bulabildin mi?
Ne iş baba? İşmiş yok.
Televizyonda hiç öyle görünmüyordu.
Ne? Televizyon mu? Sen neden biliyorsun?
Tesadüf gördüm ama. Neyse oğlum, bu kafayla gidersen iş bulamayacaksın.
Baba yine başlama. Elbet bir gün kafama göre iş bulacağım.
Tabi tabi. Eşek kavağa çıkınca sen de iş bulursun.
Ama baba.
Ne aması maması? Sen kendine göre iş arıyorsun, sonra da iş yok diyorsun. Bence işsizlik yok. İş beğenmemezlik var.